Kızgın tavada mühürleyeceğiz bu eti. Tavada haşlamayacağız, tavada pişireceğiz. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bugün tas kebabı nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Öncelikle et önemli. Kasaptan hangi et alacağız? Dananın arka butu olması lazım. Etimiz burada hazır. Evet. Eti orta boy şeklinde doğrayacağız. Şu vaziyet. Küp halinde şöyle orta boy. Eti doğraması çok önemli. Eti yanlış doğrarsan et pişmez. Etimiz hazır. Kızgın tavada mühürleyeceğiz bu eti. Tavada haşlamayacağız, tavada pişireceğiz. Az bir yağda, kızgın yağda tavada eti mühürlüyoruz. Tamam. Eti içine atıyoruz. Ya mühürlenmiş eti içine attık. 3,5-4 saat yaklaşık pişmek üzere. Yani 3,5'tan aşağı pişmez, 4'ten aşağı pişmez. 4 saatten aşağı. Eti kısık ateşte 4 saat veya 3,5 saat pişirmemiz lazım. 2 saatte, 3 saatte et pişmez. Özellikle hijyene çok dikkat ediyoruz. Tahtayı aynı anda kullanmıyoruz. Önce soğanı doğruyoruz. Bir baş soğan. Ve kapya biber. 4 saatte pişirdiğimiz et içine önce soğanı koyuyoruz. Soğanımızı öldükten sonra domates, biber koyuyoruz. Olmaz olmaz. Çok güzel oluyor, etlere yakışıyor. Etimiz pişti arkadaşlar, ağzını açıyoruz. Servise hazır. Yemeğimiz hazır, herkese afiyet olsun.